Koridorları... Ha! La hoca geliyor, kaç. Kaç. Kaç, hoca geliyor. Kaç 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 kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik öğretmeninden kaç oynayacağız. Hadi o zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öğretmenimiz ne kadar korkunç. Şunun tipine bakın. Biz zoru seçiyoruz arkadaşlar ama kapalı yazıyor. Niye kapalı? Heh, açık. Okey. Çok yakında diyor. Zoru seçtik arkadaşlar. Hemen giriyoruz tabii. Tabii zoru seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sınıf sınıftayız şu an. Oo, bunlar kim, bizi sınıfı dikizliyorlar. Kızı takip edelim hemen. Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar kapımızı açtık, ilerliyor. Ay yandım kız, yandım. Ay en baştan attı bir de. Ay en baştan atıyor. Tamam tamam hemen çözecek, çözeceğiz arkadaşlar. Ee, buraya geçiyoruz hemen şöyle hop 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 hızlı hızlı. Evet, kırmızılara basmıyoruz ve kapımızı açtık, ilerliyoruz. Bu ne? Bir kalem var burada. Uç, daha hızlı koş, yüksek zıpla. Bunlar herhalde arkadaşlar paralıdır, bizim hiç gerek yok arkadaşlar. Biz kendimize güveniyoruz. Bu ne lan? Adamın tipe bakın. Allah Allah, çarpılmış biraz. Devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ana çok korkunç ya. Ben bunu görsem zaten korkarım. Ötüm matematik öğretmenini bırak, onu görsem zaten korkarım ben. Evet, ilerliyoruz çok güzel bir şekilde, merdivenlerden çıkıyoruz. Burada bir kırmızı şey var. Vallahi çok korkunç. O ne öyle ya? Bu ne? Aa, koş. Koş. Hemen hemen her şekilde hıp hızlı geçelim arkadaşlar. Wow, uçuyoruz. Koş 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 koş. Çok iyi, kırmızıları değmiyoruz ve ilerliyoruz. Devam ediyoruz yine her zamanki gibi hızlı hızlı koş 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 koş. Yine merdivenlerden çıkıyoruz. Okulda nerede var böyle yerler arkadaşlar ya? Bas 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 bas, bir şey oluyor. Yanlış bastık ya. Eh, şimdi şimdi çıkabiliriz yukarı. Aynen öyle. Koş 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 koş. Şimdi herhalde mavilere baş basmıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, koş. Kırmızı kaç. Zıpla. Çok iyi gidiyoruz şu an, mükemmeliz. Aman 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 aman. Ölmeyelim ölmeyelim ölmeyelim. Heh, aç kapıyı. Yine bir kırmızı. Az kalsın çarpıyordum ha. Aşağı mı atlayacağım? Ya başka şansımız yok zaten. Koş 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 koş. Burada bir kapı var. Kapımızı açalım. Bu ne? Ne oluyor burada? Burada yine bir kapı var. Yine açıldı arkadaşlar. Şu an okulun içindeyiz. Çıktık arkadaşlar sınıftan. Şu an koridorlardayız. Koridorları... Ha! La hoca geliyor, kaç. Kaç. Kaç, hoca geliyor. Kaç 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 kaç. Aa, geliyor. Gelme. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Buradan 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 buradan. Aa, geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı aç. Ne oluyor ne? Ne oluyor oğlum? Bağırma. Bağırma. Bize bağırma. Evet. Oh, kaçarız işte seninle böyle. Ne oldu? Hocaya bak ya, sardı bizi arkadaşlar.
Vallahi ödüm koptu. Çık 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 merdivenlerden çık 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 çık. Hop hop ikiye. Çok iyi gidiyoruz şu an. Ay çıkamadım şuradan bir. Heh. Mükemmeliz. Oo ne? Bir kaydırak mı var orada? Oradan mı kayacağız? Çok eğlenceli görünüyor. Ah! Devam ediyoruz. Oo bir trambolin var. Kırmızı kırmızı zıpla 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 trambolinden karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Wow. Çok iyi zıpladık bu arada. Böyle, ay öldüm. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Toplara çarpmamamız gerekiyor. Şu topu atsın da şuradaki bir. Attı mı ben hiç görmüyorum ki. Koş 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 koş. Ah! Koş. Eh geçtik bu sefer geçtik. Bu sefer geçeriz. Hop. Az kalsın düşüyorduk yine. Ya ben nasıl atlayayım oradan? Çok fazla yüksekli ya. Arkadaşlar. Bir, iki, üç. Geçemiyorum. Hop. Geçtim be. Vallahi geçtim. Anam bir yerden bıçak sesleri geliyor ha. Nereden geliyor? Ay. Az kalsın kırmızıya basıyordum. Yine bir merdivenden yukarı doğru uçuyoruz. Bakalım. Kırmızıya çarpmayacağız bu sefer arkadaşlar. Raptiyeler de var. Raptiyeye bakalım kocaman. Boyumuz kadar. Evet bir trambolin daha. Yukarı zıpla. Evet mükemmel bir şekilde arkadaşlar kayacağız herhalde şimdi. Whee! Ee, ee, e, nasıl o zaman yavaş kayayım ben oradan ya? Şöyle atlasak şöyle. He, çok kaymamamız gerekiyormuş. Neyse biz tadımızı çıkardık zaten arkadaşlar. Yürüyerek de geçebiliriz buraları. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz hala. Mükemmel derecede. Evet bir denge parkuruyla karşınızdayız. Burayı da geçtik. Ayağımız kaymasın. Evet mükemmel şekilde ilerliyoruz hala. Hop düşüyorduk az kalsın. Koş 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 koş. Denge tahtalarına bakın ya ne kadar yüksek. Böyle bir şey olamaz. Aha bir kırmızı. Hemen zıplayalım. Hop merdivenden de çıktık mı? Evet bir yine koridora açılıyor kapı. Evet şu an herhalde büyük ihtimal yemekhaneye doğru gidiyoruz ama burada bir vana var. Ay öldüm. Aç kapan vana. Vana. Heh, kapandı arkadaşlar. İki defa çevirmemiz gerekiyormuş. Evet hala evet koridora çıktık. Hoca ay hoca şurada. Vallahi hoca şurada. Gel. Ah! Geliyor. Elinde kaykay var arkadaşlar bu sefer hocanın elinde. Kaykayla geliyor. Ay, kafamızı fırlatacak. Kaç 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 kaç. Aa, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Zıpla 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 gelme gelme. Gelme. Gelme gelme. Gelme. Bu ne oğlum? Ne yapacağız burada? Aa, şey mi yapacağız? Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ha, salak.
Arkadaşlar buradaki tahtaları buraya yerleştiriyoruz. Hızlı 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 hızlı. Evet, şuradan şöyle hop hop body hop body. Ay çıkamadım. Heh, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hop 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 hop, koş koş koş. Burada bir şşt, havalandırmadan yukarı. Mükemmel. Şu an neredeyiz acaba bilmiyorum arkadaşlar. Topları buraya mı atmamız gerekiyor? Aha. Ee, ne yapacağım ki? Ben bunu açtım zaten galiba. Bunu mu açtık biz bunu? Evet, kapımızı da açtık arkadaşlar. Top da bizimle gelmiş. Bunları nereye koyacağız? Ay ay ay, kaldım içeride, kaldım içeride kaldım. İmdat! İmdat! Şöyle şu kutuları da yerleştirelim şöyle. Vallahi önümü göremiyorum kutuyu yerleştirirken. Evet. Açıl kapı. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, mükemmel şekilde hala ilerliyoruz. Hala kaçamadık şu okuldan bir. Matematik hocası salmıyor peşimizi de gidelim kurtulalım şu okuldan ya. Evet. Buradan nasıl geçeceğiz ya? Koş dur bekle. Geç. Koş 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 koş. Evet. Evet evet. Mükemmel şekilde arkadaşlar ilerliyoruz. Hop hop, az kalsın düşüyordum ha. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Bu ne? Paslı paslı. Ay. Paslı paslı. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Şöyle şöyle vanadan çıkıyoruz yine. Havalandırmalardan geçiyoruz. Ventlerden. Çekil karı. Ver içeceği. Karıya bak, o nasıl atlayış? Öyle öyle atlanır mı arkadaşlar? Aa! Tamam. Aha, aha, aha. Vallahi az daha düşüyordum. Ha, az daha düşüyordum. Bu ne böyle pıt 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 pıt. Hadi. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim. İç şunu, iç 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 iç. Hop. Evet. Arkadaşlar bu çok zormuş ya. Ah! İç, iç, iç. Bura zormuş ya arkadaşlar. Lan ne oluyor? Hoca gelecek şimdi. Vallahi yakalayacak bizi. Koş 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 koştur hafızım koştur. Koştur hafızım koştur. Oh. Hop. Hop hop. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Evet geçtik. Koş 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 koş.
Ne oluyor? Ne oluyor? Yukarı mı çıkıyoruz? Evet, yine bir havalandırmadan geçiyoruz arkadaşlar. Bu çıkış direkt gitmiyor mu ya? Bu nasıl şey? Bir dakika. Ben yanlış mı geldim? Vallahi yanlış geldim. Tekrar geçiyormuşuz arkadaşlar buraya. Burası kolay. Burayı yaparız. Kolaya benziyor. İlerle, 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 ilerle. Burası basitmiş ya. Şuradan çıkacağız herhalde arkadaşlar. Evet. Hop, şuraya da geçtik mi? Okeyiz. Aşağı atladık. Bu ne? Grafitilerle dolu. Koş, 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 koş. Bu ne oğlum? Nasıl yukarı çıkacağım? Buradan çıkmamız lazım ya. Agalara bak. Tutuyorlar bizi ya. Koş, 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 koş. Hop. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Devam ediyoruz. Bu ne? Burada bir roket var. Aa, hocayı mı döveceğiz? Allah! Allah sana. Uzak dur bizden katil. Ne oluyor arkadaşlar? Göktaşı atıyor bize. Lan uzak dur bizden. Bir şey yapıyor ya. Ne yapıyor? Oğlum uzak dur lan bizden. Ay katil öğretmen ya. Şunun tipe bakın. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Uzak dur bizden, uzak dur. Aa, bağırma. Bağırma, ne bağırıyorsun? Bağırma. Ah, göktaşı atıyor. Arkadaşlar göktaşı atıyor şu an. Çok korkuyoruz. Uzak durur musun benden? Benden uzak dur. Kendisini korumaya aldı arkadaşlar. Uzak dur benden. Katil seni. Ah! Arkadaşlar bir şey yapıyor. Ay çok korkuyorum. Ah, öldürdük, öldürdük, öldürdük. Öldürdük. Koş. Koş. Koş, kaç, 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 kaç. Oh, kazandık. Vallahi kurtulduk arkadaşlar. O neydi öyle ya? O neydi ya? Sen hocasın ya. Sen öğretmensin ya. Nasıl yapabilirsin böyle şeyi? Vallahi kazandık arkadaşlar. Azıcık şurada parkta oynayak ya. Allah Allah. Kazandık ya. Şükür. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya istediğiniz video önerilerini yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.